Doğru düzgün boraks ekleyebilirsem olacak. Ama Renu ekliyorum. Renu ile neden olmuyor? Renu'yu sevmeyen malzemeler, tutkallar var demek ki içinde. Aa, Renu'yu kabul etmedi. Boraksı kabul edecek sanki ama. Arkadaşlar ne dersiniz? Çok özür dilerim hepinizden ama ben diğer malzemeleri de ekleyeyim mi? Sanki onları eklersem daha mı iyi olacak? Hadi birazcık tıraş köpüğü eklemiş olalım. Güya ödüllendirmek için ekleyecektim tıraş köpüğünü. Bakın tıraş köpüğü nasıl da toparladı. Borakslı su da neymiş arkadaşlar? Tıraş köpüğü slime yapımında her derde deva gibi bir şey oldu arkadaşlarım. Bakın nasıl da toparlandı. O zaman hemen nişastamızı da ekleyelim, hadi gelin. Ve hepsini bol malzemeli muhteşem güzel bir slime yapmaya çalışıyorum arkadaşlarım. Yapıyorum diyemiyorum. Bakın videonun başında neler neler diyordum. Şimdi durum nereye geldi? Yeniden boraks hazırlıyorum. Enteresan bir durum var arkadaşlarım. Elime yapışıyor. Slime olacak ama benim beceriksizliğim yüzünden bir türlü olamıyor. Hadi gönderiyoruz ve tekrar boraks hazırlıyoruz. Hay Allah arkadaşlarım, iyice oyuna çevirdim olayı. Altı üstü bir slime yapacağız. Yani slime test, slime challenge. Adına ne dersek diyelim ama bu slime olacak arkadaşlarım. Olana kadar uğraşacağım. Olmadı zaten, bakın burada bir sürü tutkalımız var. Bir tanesinden muhteşem güzel bir slime yapmayı başarırız herhalde arkadaşlarım. Siz o kadar %94 oy kullanmışsınız. Slime yapmayı sakın bırakma demişsiniz. Ben sizi hiç kırar mıyım? Bir slime eğlencemiz var zaten. Ondan mahrum bırakır mıyım sizi? Evet, çevirmekte artık zorlanıyorum. Sanırım olmak üzeredir. Hadi bakalım şu karışma kabını bir temizle, görelim şunu. Şimdi Renu. Hadi bakalım Renu, göster kendini. Yardımcı desteğe ihtiyacımız var. Oo, ses çıkarmaya başladı ama bu slime daha olmadı ki. Olmadan ses çıkartıyor. Muhteşem güzel olacak, göreceksiniz. Ne dersiniz arkadaşlar? Karışma kabımı tam olarak temizlemediği için pek bir içim rahat değil. Hadi bakalım karışma kabımızı şöyle bir ittirelim. Ve yoğurmaya, mıncıklamaya masanın üzerine devam edelim. Eklenecek bir şey varsa da artık burada ekleyelim arkadaşlarım. Çünkü kap beni oldukça yordu. Kabımız da çok güzel değil mi arkadaşlarım? LOL bebeklerimin en son edinmiş olduğum, yani piyasaya en son çıkmış olan LOL Pearl Surprise yumurtasıydı. LOL bankamızda ondan bir tane daha aldım. Yenisini açmak için yine sabırsızlanıyorum. LOL bankamızın bütün üyeleri tamamlandığı zaman hepsini açacağız. Hepsini size tekrar göstereceğim. Harika bir nostaljik video olacak arkadaşlar. Bütün piyasadaki bütün LOL bebeklerin hepsinin bir arada olduğu harika bir LOL sürpriz açılımı olacak arkadaşlarım. Evet, Renü. Çok güzel oldu diyemiyorum arkadaşlarım. Evet, pofur pofur harika ama tamamen marifet tıraş köpüğünün. Siz de gördünüz. Harika ses çıkartıyor. Neden? Bilmiyorum. Sanırım beyaz tutkallar yüzünden. Bakar mısınız arkadaşlarım? Pofur pofur harika. Ne dersiniz arkadaşlarım? Sizce başarabildim mi? Sizce başarılı bir slime oldu mu? Peki sizce altına çevirmeye gerek var mı? Yani bu slime'ı ödüllendirelim mi, ne dersiniz? Bence ödüllendirelim ama yarısını. Çünkü renk harika oldu. Kızarmış ekmek gibi ses çıkartıyor bakın.
Mıncıklaması çok güzel. Harika bir slime oldu ama yani görünüş olarak çok da keyifli durmuyor. Yani böyle pürüzsüz bir dokusu yok. Ama kesinlikle yapışma yok. Masaya yapışma var. Enteresan bir slime. Kesinlikle bunun tek bir nedeni var. O da tutkal çeşitliliği. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hadi bakalım, slime'ı gördünüz. Gözünüzün önünde yaptım. Atladığım hiçbir yer yok. Tamamen her şey şeffaf arkadaşlarım, biliyorsunuz. O yüzden şimdi yorumlarınızı bekliyorum. Harita gibi oldu arkadaşlarım bu slime. Ama çıkardığı ses muhteşem. Bize de o lazım. Elimize yapışmıyor. Tamam, bu da lazım. Yani bir slime'a slime diyebilmemiz için birkaç özellik var. Ele yapışmayacak. Pofur pofur ses çıkartacak. Rengi, dokusu çok da önemli değil bence. Güzel tutkallarla slime yapımına uygun olmayan tutkallar birbirine karışmış. Ortak bir çalışma ortaya çıkmış. Sonuç böyle olmuş. Doyamıyorum arkadaşlarım çünkü muhteşem güzel. O zaman getirdiğimiz malzemeleri geri götürmeyelim arkadaşlarım. Birazcık krem ekleyelim. Belki kıvamda bir değişiklik olur. Arkadaşlarım ben bu slime'a bir şey daha eklemek istiyorum. Müsaadenizle lütfen bana kızmayın. Çünkü kıvam birazcık sert oldu ya, katı oldu. Evet, elime falan yapışmıyor. Slime mı slime ama hani güzelleştirmek için bence yapılabilecek bir şeyler daha vardır. Hemen yakınında bir gliserin olacak. Gliserin ekleyeceğim. Bakalım gliserin bu slime'ın kıvamını bozacak mı? Yoksa daha mı güzelleştirecek arkadaşlarım? Ne yaptım ben? Ne güzel olmuştu işte. Neden hep böyle yaptığım şeyi tekrar bozuyorum arkadaşlarım ya? Neyse, tıraş köpüğü iş görür mü? Ne dersiniz arkadaşlarım? Şu aşamada hadi bakalım herkes yorumlarını yazsın. Gliserin bu slime'a ne yapacak? Çöpe mi attıracak yoksa daha mı güzelleştirecek? Yani istediğim şu butter slime'a dönüştürsün falan da ama sanırım bozmadı. Evet. Bozarmış gibi yaptı. Beni bir korkuttu. Yani biraz daha gliserin ekleyebilirmişim arkadaşlarım. Hadi bakalım. Korktuğum için azar azar ekliyorum. Sonuçtan emin değilim çünkü uzun zamandır gliserin kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, gliserin işe yaradı. Biraz da olsun şöyle uzatmayı başarabiliyorum. Ve işte şu lif lif görüntü çok hoşuma gidiyor. Bunun için istiyordum zaten biraz yumuşamasını. Bakalım. Renksiz olsaydı kesinlikle hiç şansı yok. Hepsini altına dönüştürürdüm. Ama şimdi kıyamadım. Lila slime'ı altına dönüştürüyorum. Harika bir görüntü. Ne dersiniz arkadaşlar? Siz de beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Harika oldu arkadaşlarım. İyi ki altına dönüştürme kararı almışım. Görüntü muhteşem. Arkadaşlar altın balık gibi durmuyor mu?
Biraz daha krem ekleyeceğim arkadaşlarım. Şöyle istediğim gibi akışkan bir slime olmadı. Güzel bir slime yapana kadar uğraşacağımı söylemiştim. Saymadım arkadaşlarım. Hala kaç tane tutkal kullandığımı saymadım. Sonuçları çok merak ediyorum. Sizden öğrenmek istiyorum. Evet, sanırım şimdi oldu. Hemen deneyelim. Yani yine tam da istediğim gibi değil. O zaman biraz daha gliserin. Hay Allah, uzattıkça uzattım arkadaşlarım. Çok özür dilerim. Birçok yerini hızlandırmış olacağım zaten. Evet, cıvık slime istiyorsun. Al sana cıvık slime <laughs> dedi gliserin bana. Ama ele yapışmıyor. Şanslıyım. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlarım, istediğim slime bu muydu bilmiyorum ya. Aa, elime yapışmıyor dedim ama hepten bu da cıvıklaşıverdi. Oo, hayır değilmiş arkadaşlarım. İstediğim slime bu hiç değilmiş. Biraz rene ekleyelim o zaman. Hay Allah. Kendim ettim, kendim buldum. Gliserine ne gerek vardı? Eklemiştin işte. Oo, biraz önceki slime'a razıyım arkadaşlarım. Tekrar geri gelsin slime'ım. Ah, arkadaşlarım kurtarın beni. Biri bana yardım etsin. Gecenin bu saatinde kimseye de sesimi duyuramam ki. Arkadaşlarım ne yapacağım? Boraks su mu? Öyle mi diyorsunuz? Tıraş köpüğüne ne dersiniz? Boraks su hiç işime gelmiyor çünkü. Evet, sanırım oluyor arkadaşlarım. Evet, elime yapışmayacak gibi. Ağlamak istiyorum arkadaşlarım. Bu nedir ya? Hay Allah. Hadi biraz boraks su mu eklesek? İşe yaramayan şu boraks sudan. Belki şimdi işe yarayıverir. Lütfen elimi bırakır mısın? Ha şöyle. Şimdi arkadaşlarım bu slime'a ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz? Hani şu ayırdığımız, kıvamını beğenmediğimiz katı slime var ya. İşte tam da bu noktada bunu böyle eklemek gerekiyor arkadaşlarım. Yani yapacak bir şey yok. Kıvamını başka türlü dengeleyemeyeceğim. Ne diyorsunuz? Kızdınız mı bana? Yani öyle esti yapıverdim arkadaşlarım. Yani başka şansım yoktu sanki. Ayırdığım slime da harcamış oldum. Gliserin hatam yüzünden o slime da kurban oldu gitti. Hadi bakalım şimdi dengelenecek mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Altının boyası bile güzel yahu. Hepiniz umarım altın bulursunuz. Hepiniz çünkü altından daha değerli arkadaşlarımsınız. İnşallah hepinizi altın gibi bir gelecek bekliyordur arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum deyip hemen bu şekilde videomu bitiriyorum arkadaşlarım. Zaten çok uzattım. Hepinizden çok çok özür dilerim. Ama sanki sonuçta güzel bir slime yaptık değil mi arkadaşlar? Bakın o hani kopmalar, ip ip olmalar sanki biraz gitti gibi. Slime'ım hakkında, videom hakkında, benim hakkımda. Canınız ne istiyorsa arkadaşlarım. Hadi bakalım herkes yorumlara. Beni yorumlarda yalnız bırakmayın. Ve işte şuraya bir i butonu ekleyeceğim arkadaşlarım. Ne için biliyor musunuz? Hani ortada bir challenge yoktu. Vardı arkadaşlarım, vardı. Biraz önce yapmış olduğum ve gliserin kurbanı olan lila renkli slime'ımız mı güzel oldu? Yoksa altın renkli slime'ımız mı? Hangisinin kıvamı sizin hoşunuza gitti arkadaşlarım? Rahatça uzatabildiğim, kopma korkusu yaşamadığım.
İşte böyle bir slime'dan bahsediyorum. Renk olarak ten rengi oldu değil mi? Çok da altın gibi olmadı. Çok yakından bakarsak bir parıltı görebiliriz. Ellerim ondan daha altın oldu. Ne kadar çok boya eklersem ekleyeyim biliyorum ki istediğim şu görüntüyü yakalayamayacağım. O yüzden daha fazla boyamı ziyan etmeyeyim. Daha önümüzde çok slime videolar olacak. Onları da kullanmış olurum canlarım. Bu videodan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlarım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Ben oynamaya devam edeceğim. Acelesi olan arkadaşlarım gidebilir ama söz verin tekrar geleceksiniz. Ya da benimle kalıp birazcık slime sesi dinleyebilir. Sizi çok sevdiğimi söylemiş miydim? Ha, söylememiş miydim? O zaman hepinizi çok seviyorum deyip artık oynamaya geçiyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım, tekrar hoşçakalın.